Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Emir var ve Emir benim alıcım olacak ve ben de satıcı olacağım. Buraya tüm oyuncaklarını dizdik. Rüzgar gülü, çöp arabası, kamyon, dozer, kamyon, yine bir sürü böyle arabalar. Burada pijamaskeliler, burada silgiler, burada anne ve yavrusu, burada bir makyaj masası, burada böyle bir saç kurutma makinesi ve burada böyle bir tarak, böyle bebekler falan var. Evet Emir, hoş geldin videoma.
O zaman
O zaman hemen videoya geçelim.
merhaba.
Hoş geldiniz, merhabalar, nasılsınız?
Bir tane araba satın, biraz bir tane araba alabilir miyim?
Tabii ki de hangilerini beğendiniz?
Bunu.
Evet, o beş T L.
Tamam.
Evet, Emir beş T L'ye bir araba satın aldı. Devam edelim.
Hı?
Böyle poşetimizin de içine koyduk.
Şimdi ben bunu aldım.
Yeşil bir araba aldı Emir. Gerçekten aldığı arabaya bayıldım. Evet Emir Bey, başka neler almak istersiniz?
Bu çok güzel. Ee, bunu.
Bak, onu almak istediğinizden emin misiniz?
Eminim.
O araba çok pahalı bir araba.
Evet.
Devam edelim. Hangi arabayı almak istersiniz? Aa, gözümüzden kaçırmayın.
Bunu.
O ne?
<laughs> Kepçe. Ben bunu almak istiyorum beyler.
Emir bir kepçe almak istiyormuş arkadaşlar.
Bunu da almak istiyorum.
Arılı bir araba ama hepsini alırsan diğer arkadaşlarımıza ne kalacak?
Hı? Hı.
Evet, hadi bir iki bir şey daha seç, ondan sonra bakalım beğendiğin arabalara ya da herhangi bir bebeklere, bebek şeylerine, oyuncaklarına bakalım.
Bunu, bunu da, bunu beğendim. Çok güzel.
Hangisini beğendin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bu çok güzel. Bunu bu çok güzel.
Bakabilir miyim?
Tamam.
Böyle uğur böcekli bir araba beğendi Emirciğim. Çok güzel.
Evet. Ben bunu alacağım.
Evet, gerçekten mükemmel bir araba.
Bak, bak bu çok güzel. Bunu alabilir miyim? Kaç lira?
Bu yirmi lira.
Tamam. Bunu alayım o zaman. Bu kaç lira?
O arabamız on beş T L.
Tamam. O zaman bunu alayım.
Tamam.
Bu kaç lira?
Hmm, o çok pahalı, yüz lira.
Ah, bunu alabilirim.
Tamam, bence alışverişini burada bitirmelisin.
Tamam. Bunu alabilir miyim? Kaç lira?
O da elli T L.
Tamam. O zaman bunu alayım.
Tamam, alışverişinizi bitiriyor musunuz?
Hı? Bu kaç lira?
Onu da mı alacaksın?
Hı hı.
Onu da mı alacaksın kuzum? Tamam, evet, o da sana benden hediye olsun.
Tamam.
Burada pijamaskeliler var. Burada bir saç kurutma makinesi. Onu almak istiyor musun?
Hı hı.
Saç kurutma makinesi de gidiyor poşetin içine.
Oo.
Bunu alabilir miyim? Kaç lira?
Ama o çok pahalı. bin T L.
Alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki de, benden izin almana gerek yok.
Ama
Gerçekten çok bereketli bir müşteri. Aa, gözden bir şey kaçırdım. O neydi?
<laughs> Serrak.
O bir tarak mı? Tarağı ne yapacaksın?
Alacağım.
Tamam, alışverişini bitiriyor musun?
Bunu alabilir miyim? Kaç lira?
O elli beş T L.
Tamam, o zaman bunu alayım. Kaç lira bu?
O yüz T L.
Tamam.
yüz T L.
O zaman bunu alayım. Bu kaç lira?
O bin T L.
Tamam, o zaman bunu alayım.
Tamam, bence bu kadar alışverişin yeterli.
Bu kaç lira?
O da son oyuncağın olsun. O da on beş T L. Evet, Emir bu oyuncakları aldı. Hadi bunları kasamızdan geçirelim. Yine bir şey daha alıyordu bu çocuk.
<laughs> Çok güzel.
Tamam hadi onu da koy, başka bir şey almayalım. Çünkü diğer arkadaşlarımızda da kalsın. Hadi o zaman onları geçirelim. Burada bir pijama maskeli bir baykuş kız var. Bip. Burada bir ı, araba var. Bunu da geçirelim. Bip. Emir son bir ürün daha aldı. Bakalım ne almış.
Kertenkele çocuk.
Kertenkele çocuk almış. Hemen bunu da geçirelim. Bip.
Hadi abla. Şimdi
Bunu da geçirelim. Bip.
abla, şimdi sıra sende.
Bip. Tamam ablacığım. Bunları bunu da geçirelim. Bip. Burada bir tarak var. Bunu da geçirelim. Bip. Burada bir ürün. Bip.
Hadi şimdi.
Burada bir şifonyer var. Bip. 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 İnanamıyorum. Burada bir araba daha var. Bip. Burada yeşil bir araba. Burada burada bip.
Allah Allah.
Bip. Evet, Emir de birkaç ürün bana versin. Burada traktör arkası var. Bip.
Allah Allah. Aa.
Tamam. Aa, traktörümün tekerini kırdın.
Ay.
Bip. Ama yayı da aldı. Çok fazla ürün satın aldı bu çocuk. Gerçekten çok karlıyız. Bip.
Allah.
Bip.
Hadi abla bunu da.
Bunu da koyalım. Bip.
Allah'ım yok ki.
Oo, hepsi toplamda ne kadar tuttu biliyor musun Emir?
Biliyorum ama
beş bin T L tuttu, bana para ver.
ama ama benim param yok.
Gerçekten nasıl paran olamaz?
Abla bak sen bana para...
Gel anlaşalım, ben çocukları çok severim. Oh, ben çocukları...
Abla bak.
Gel seninle bir anlaşma yapalım ve ben tüm oyuncakları sana hediye edeyim.
Abla.
Olur mu ablacığım?
Hı hı.
Tüm oyuncaklar artık Emir'in.
Abla. Abla para ver. Sen, sen, sana ben para vereyim. Ondan sonra sen bana para ver abla.
Tamam ablacığım, ben sana yine para veririm.
Kumbaramda.
Ben seni çok seviyorum.
Tamam alayım. Kırmızı kumbaramda paralar var.
Tamam o zaman hadi şimdi ben alıcı olayım.
Onlardan ver.
Emir satıcı olsun.
Tamam. Tamam. Kapıyı açalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben geldim. Sizden alışveriş yapmaya geldim.
Bir de hangisini almak istersiniz?
Bu sefer yanımda kocaman bir sepet getirdim. Sepetimi doldurmadan gitmeyi düşünmüyorum.
Tamam alın.
Ben seçmek istiyorum ama.
Tamam.
Heh, tamam. Bakalım burada çok güzel oyuncaklarımız var.
Hadi.
Hmm, ben burada bir bebek buldum. Bu bebek ne kadar?
Ee, otuz yüz.
Ne kadar?
Ee, otuz yüz.
otuz lira.
Hı?
İnanamıyorum. Çok ucuz ve çok güzel bir bebek.
Hı hı.
Bu bebek ne kadar?
Ee, küçük lira.
Ne kadar?
Ee, büyük lira. Sen alabilirsin onu.
Teşekkür ederim. Büyük bir liraymış. Aa. Bu ne kadar?
Ee, üç lira.
üç lira mı? Ne kadar ucuz. İnanamıyorum. Hepsini almak istiyorum. Bu ne kadar güzel bir bebek.
Ee, evet.
Bu ne kadar?
Ee, otuz yüz.
otuz lira.
Hı?
Hem bakın burada bir rüzgar gülü var. Sizin için üfleyeyim mi?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar şimdi. Çok güzel, rengarenk.
Birlikte üfürelim.
Tamam hadi üç, iki, bir.
Çok güzel döndü.
Tamam, ben bunu da satın almak istiyorum. Bunu da şöyle koyalım.
Tamam alın. Tamam.
Devam edelim. Acaba hangisini almalıyım?
Bunu, bunu alın.
Ben o bebeklerden almak istemiyorum. Artık bunlar kenarda durabilir. <gasps> İnanamıyorum. Burada çilli bir horoz buldum.
Evet, bunu alabilirsin.
Bu ne kadar?
Ee, küçük lira.
Ne kadar?
Ee, otuz yüz.
otuz lira.
Hı hı, alabilirsin onu.
Uuu. Çok teşekkür ederim. Hemen bunu da sepetime ekledim.
Bakıyorum, bakıyorum. Bu silgiler tam okulda kullanmalık silgiler. Bunların hepsini okula götürüp okulda kullanacağım.
Evet. Evet, alabilirsin.
Bunlar ne kadar?
Ee, otuz lira.
otuz lira mı?
Evet, alabilirsin.
Çok pahalıymış. Benim o kadar param yok.
Evet.
Çok üzüldüm.
Allah, senin kırmızı Ha.
Şaka yaptım. Alıyorum bunları. Çünkü çok güzel silgiler.
Tamam.
Ben böyle bir kenara koydum. Hemen bakmaya devam ediyorum.
Ee,
Burada bir renkli bir top buldum.
evet.
Futbol topuna çok benziyor.
Evet.
Bakın.
Evet, Şimşek McQueen'i de alabilirsin.
Yok, ben Şimşek McQueen almak istemiyorum.
Tamam o zaman.
Hem bakalım. Burada çok güzel bir yumurta var.
Evet. Evet.
Hem de sürpriz bir yumurta.
Evet, alabilirsin onu.
Acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Evet, alacağım bunu.
Bak. Var. <gasps> Hiçbir şey yok.
İnanamıyorum. Hemen içine bunun para koymalıyız. Çünkü bu bir kumbara.
Allah hadi hemen içine para koy. Hemen parayı hemen parayı getir.
Tamam. Tamam ablacığım. Ver sen bana.
Al.
Ver hadi, ben onları almak istiyorum.
Allah Allah. Hemen git. Hemen.
Hemen burada parçalarını hemen birbirine şöyle takalım.
Tamam.
Böyle taktım. Ve kumbarası da şurada. Şöyle buradan para atabiliyorsunuz ve ben bunu buraya attım hemen.
Allah bak.
Tamam. İnanamıyorum. Benim kuzenim Emir'e buradan bir hediye almalıyım. <gasps> Emir Tospi'ye bayılır. Emir'e hemen tospik almalıyım. Bunu da ekledim sepetime. Tamam. Bakalım. Ay, şu yavru kediyle annesine çok üzüldüm gerçekten. Bunları da evime götürmeliyim. Bu ne kadar?
Ee, otuz yüz.
otuz yüz lira. İnanamıyorum. Ama onları çok sevdim. O yüzden almak istiyorum. Bakalım başka ne almalıyım.
Ee,
Bu arabayı unuttuk.
evet, bu arabayı da alabilirsin.
Ben bu arabayı da alıyorum. Ve alışverişime burada nokta koyuyorum.
Allah Allah.
Sana bir şey sormak istiyorum. Bu araba ne kadar?
otuz yüz. Ee, otuz yüz.
otuz lira. İnanamıyorum. Gerçekten mükemmel bir araba.
Otuz yüz. Otuz yüz.
Hem gece karanlıkta da parlayabiliyor. Fosforlu çünkü.
Otuz yüz. Otuz yüz. Otuz lira.
Tamam. Bunları da hemen kasamıza götürüyorum.
Dur.
Tam sepetimi kasaya götürürken bir arabaya denk geldim. Bu arabayı çok beğendim. Ben bu arabayı Emir'e hediye etmek istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bu ne kadar?
Ee, otuz yüz.
otuz yüz lira. Bunu da hemen satın alıyorum.
Evet. Hemen bunu alabilirsin.
Koydum. O zaman hadi sepetimizi hemen kasamıza götürelim. Evet Emir Bey, artık kasamızdan geçirebilirsiniz.
Bip. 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 Bip.
Bip. Bip. Bip. Bip. Bip. Bip.
Evet, bekliyorum.
Bip. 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 Bip.
Neredeyse bitmek üzere.
Bip. Bip.
Sepetimin içi gördüğünüz gibi boş ve sepetimi bir kenara koyuyorum. Evet Emir Bey, ne kadar tuttu tüm ürünlerim?
Evet. Hı hı.
Ne kadar tuttu?
Ee, on beş lira.
on beş lira mı? Gerçekten çok ucuz tutmuş. Hepsini alıyorum.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Bugün bizim dükkanımızdaki tüm oyuncakları satın aldık, değil mi Emir'cim?
Hı hı. Ama şimdi
Burada sadece şöyle bir iki oyuncağımız kaldı. Emir bir sürü oyuncak aldı. Ben de bir sürü oyuncak aldım. Ve bugün onu, onu Emir'le beraber oynayacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza, videomuza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.